Evlilik yaşı kaç olmalı? 31. Neden peki?
Rahatsız. Ya şakasız rahatsız millet kanka yani. Harbiden rahatsız millet ya.
Derken de gülüyor ya amına koyayım.
Hoşuna gidiyor ya.
I don't know why this is my life. And to stand here today means that I did as she asked.
Brad Pitt'le evlendim olduğum için dünyanın en yakışıklı adamıyla evli olmak nasıl bir his diye sordum.
And if she were alive, she'd be very proud.
Bilmem ki.
So thank you for that.
And who's your biggest fan? Who's your biggest supporter?
My dad.
What, more than your mum?
Oğlum babası gelmiş ya.
I didn't think he was here.
Büyük ihtimal haberi falan yok.
Oğlum burası nasıl bir yer lan?
Sıkıntı yok kanka, bizim semt ya.
Lan yarram burası kimin evi diyorsun? Ananın evi amına koydum. Ne biçim konuşuyorsun lan benim de pisik kırı. Ha böyle deseydim. Tabi diğer yayıncılar gibi şey yapardınız. Kardeşim burası internet kafe. İnternet kafenin en üst katındayım. Sağ olsun internet kafedekiler de güzel bir şekilde setup ayarladı. Şu an oradan izliyorum. İzliyorum.
Eyvallah.
Bu Red Bull'un içinde ne var? <laughs>
Eyvallah.
Bu Red Bull'a yine ne koydunuz? Canım benim internet kafedeyim.
Ama sanki ananın amında desem daha komik olurdu.
Vay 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 kimler gelmiş? Burak Çatı ne yapıyorsun ya? Nerelerdesin ya? Deniz suyu gibisin, ne içilirsin ne vazgeçilirsin.
Ne?
İnternet kafede simülasyon mu yaşıyorsun kanka mı? Harbi mi lan? Oğlum o sırf gözlüğümü çıkartın lan. Hep buradayım. Güzel. Güzel. Saati kaç lira?
Heh.
Saati kaç lira?
70.
70.
Ya bu arada harbiden chat bir 3 saat falan yayın yapacak olsa bir 210 lira donate atsanıza Ebo'ya ya.
Saati 70 diyor. Oha çüş mü? Ya abiniz siz rahat rahat yayını izleyin burayı özlemeyin diye buralara para veriyoruz abi işte. Para veriyoruz abi. Ya. Ya oğlum bu yayıncınızın değerini bilin bu yayıncınızın. Enayi mi? Orospu moralin bozulmasın diye ben burada sabah akşam yayın açıp göz siktiriyorum. <laughs> Sen niye orada değil? Oğlum benim işimi bilseydin <laughs> hiç beni sevmezdin ama. Enayisin. Bu senin de enayi olduğunu değiştirmiyor.
Güzel bir soru gelmiş. Güzel bir soru gelmiş.
Sor. Sor.
Evde neden açmıyorsun o zaman?
O zaman sorunun cevabı evde değilim. <laughs>
Hadi kalk susurla. Hadi.
Bir sıkıntım var böyle. Yok abi.
Yok abi.
Olamaz zaten.
Bu ne lan, böyle bir kuş mu var? Aa, Supra kuş. Ağzını mı sikiyor lan?
And I get it from my mammy, Balmain, bust down. These
Bak duruşa bak bak bak.
Currently working on a Grammy me.
İyi mi abi? Ya şimdi yanlış anlama, burada senin rahatına göre mi yayın yapacağız yoksa gerçekten izleyenlerin düşüncelerine göre mi yayın yapacağız? Hani sen rahatsız olduğun için mi sesi kıstım şu an? Yoksa insanları düşündüğün için bana sesi kıstırdın? Sayın amına aslarını siktiğim.
Kardeşim reji ne diyorsa onu yap.
Okay.
Heh.
Chat rahatsız mıydınız bu arada? Videonun sesi biraz yüksek miydi az önce? Yoksa bu pezevenk kendi keyfi olduğu için <laughs> biraz sesi kısmı dedi bana.
Ha, ne oldu yarram?
Ya ben ya ne oğlum, iyiydi. Gayet iyiydi diyorlar.
Ya kolpa hadi hadi devam. <laughs> Ya devam et ya. Ya arttırma arttırma.
Arkadaşlar
Ya hoşuma gidiyor, duyamıyorum ya. Salak mısın?
Bize çok geliyor ya.
Siz de sesi kapatın o zaman.
yüzüm dikkatinizi çekmiş. Parlak ve temiz mi duruyor artık ne duruyorsa. Dün Özlem bana bir şeyler yaptı. Büyü mü yaptı bilmiyorum. Banyoda böyle 4-5 tane bir şeyler sürdü yüzüme. Gelince ondan öğrenirsiniz.
Güzel olmuş ama.
Bana büyü mü yapıldı, ne oldu acaba? Ben tam... Abi götünde parlak mı demiş biri. Cılkını çıkartma senin.
Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim.
Çocuğuma mama alamıyorum. Bez alamıyorum.
Gel kardeşim gel. Yüreğimi paramparça ettin.
Varsa bir 7-8 bin lira ver.
<laughs>
Bak benim şu an evde kimse yok. Ben istesem ana bacı da söverim, tamam mı?
Kardeşim gel, yüreğimi parçaladın ya. Yüreğimi parçaladın ya.
Ama bak benim yine bir saygım var. Yukarıda Allah var kanka.
Vereyim mi sana modluk, ister misin chatte? Al. Sıkıntı çektirenlere banlarız. Al. Aldın mı modluk? Ha? Hadi bakalım. Devam et.
Yukarıda Allah var. Yukarıda Allah var bak.
<coughs>
Bir kişi mi? Bir kişi aynen, bir öğrenci.
Şurada bir kişi alır mısın?
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Herkes dinsiz olmuş bu arada.
Ha?
Herkes dinsiz olmuş.
Evet.
Şakasız kanka bak eskiden.
Oğlum ben geçen gün yayında şu muhabbeti yaptım chat'e.
Allah'la ilgili bir şey anlatıyorum, tamam mı? Chat ne diyor biliyor musun? Allah yok ki falan yazıyorlar.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Şaka.
Eskiden yayıncıya kızardık.
Oğlum ne oluyor lan size? Oğlum bu kadar tamam okey inanmayabilirsin.
<laughs> Yok ki zaten yazıyor.
Tamam <laughs> hayır tamam inanmayabilirsin bro da. Hani bir acaba şey mi yapsak ki yani biraz saygı mı duysak insanların hani dini görüşlerine karşı. Bro sen inanmayabilirsin, o da inanmayıp. Oğlum eskiden bir yayıncı yani bu tarz ithamları bulunacak, chatleri falan bilmem ne. Yayıncıyı evden çıkartamazlardı. Şimdi bunlar kahkaha atıyor böyle muhabbetlere, ben anlamadım ki.
Evet oğlum.
Piyasayı dinsiz mi yaptınız anlamadım ki. Ne oldu oğlum artık kalmadı. Tövbe tövbe yarabbim ya. Mod da kafir amına koydukları. <laughs> Endro şey yazıyor. Modların da anasını avradını sikeyim. Amına kodumun münafıkları yazmış. Kardeşim sakin olun. Sakin olun ya. Yapmayın öyle. Dini efendime söyleyeyim siyasi şeyler konuşulmasın chatte abi. Yapmayın. Yapmayın böyle şeyler. Sen de bize saygı duy. Bro tamam ben size saygı duyuyorum da hani siz de mi saygı duysanız ki bir tık?
Get your fucking ass in here.
I broke up with my man and my new boyfriend flew me out on our first date. What a gentleman.
Bir su, bir su. Kaç lira? 3 lira ya. 3 liraya su mu olurmuş? İçme. Kuyuda. Nasıl içme? Susuz olur mu?
Bir saniye. Kayıp.
İçme mi?
Kayıp Atlantis'i koymuşlar arkaya. Atlantis zamanındaki mitoloji tanrıların map'ini koymuşlar. Suyu <laughs> içme derken çok.
Nasıl içme? Susuz olur mu dayı? Ne yaptın sen?
İçmeyeceğim.
Nasıl içmeyeceğim? Öleceğim mi?
Sabah evde içeceğim, çıkacağım. Ya su mu içiyordun yani?
Çeşmeden Çeşmeden
yağmur suyu
Ya eskiden su mu içiyordun ne ya? Kanka bak sikeceğim artık, yeter ya.
Eskiden su mu vardı orospu çocuğu?
Ya kanka bak hani şeyi anladım. Telefon yoktuyu anladım. Bilmem ne ya. Ya su mu içiyordun ne ya?
Eskiden su mu vardı? Gölette bok yalıyorduk. Böyle tak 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 oğlum.
Allah
Nerede? Yağmur suyu. Wakanda kabilesi yağmur dansı yapıyordu.
Oğlum çok sinir oluyorum ya.
Siz hayır. Siz yokluk görmemişsiniz. Vallahi yokluk görmemişsiniz.
Çopa gel.
New streamer room. No chopa. It is internet cafe simulation.
Aa, öldü zannetti. Good room. No, it is my not room. This is my not chopa. Just this room internet cafe simulator 2 gaming.
Anladım diyor, anladım
You understand? Ne anladı ya? Şunu çevir translate'ten hiçbir şey.
Kanka adam anladım yazdı ya.
Selam veriyormuş RPS yapayım da bir şey zannetsin.
Portugal?
Portugal. Guess what? Guess what? I'm gay. Bu eleman değil mi? Onu söyleyen.
Checkmate man. Okay.
Bak AFK taklidimiz.
Drake'e gelsen daha iyi değil mi kanka?
güzel AFK.
Ne AFK'sı? Öldün be amına koyayım. Mal mısın ya?
Peki Ece çok enteresan. Sen bayağı hukuk fakültesinde okuyorsun. Hangi bölüm?
Hukuk.
Biliyorum bu cehennemin farkında değilsin ama aramıza tekrardan hoş geldin. Ege.
Sweet girl.
Hukuk ne chat?
Come here guy. Buddy.
Kedim Pip'in bana baktığını düşünüyordum ta ki onu çağırana kadar.
Saçının kesimi çok güzel olmuş. Çok yakışmış sana. Vallahi.
Ananı sikeyim. Pipi mi? Baran'ın sabah yemeği aklımda kaldı.
Ne?
Vallahi beğendim ha.
Bana hep olmaz gibi geldi. Çok Laz duruyordum çünkü.
Senin de saçının kesimi çok güzel olmuş kanka. Bayıldım. Çok güzel olmuş kesimi. <laughs> Aynen, çok hoşuma gitti.
Make a scene. I don't cook, I don't clean, but let me.
Yes, I do the cooking, yes, I do the cleaning.
Atıyorum şapla şak. Bebeğim sana şak şak şak. Geziyorum artan şak. Belimde duruyor silahım bak. 9 milim Glock tak tak tak.
10 üzerinden kaç veriyorsun? Chat. Beraber koordineli bir şekilde gitmemiz gerekiyor.
Allah Allah.
Bir yerden tanıdık geldi.
Sen chat değilsin şu an. Sen chat değilsin. Sen rejisin abi şu an.
Pardon.
Sen Baransın. Influencer'sın. Tamam, taşaklı bir influencer olabilirsin. Reji olabilirsin.
Değilim.
Ama şu an chat değilsin. 10 üzerinden kaç veriyoruz? Bir ekip halinde gidelim. Bu sefer çıkışı tamamdır. Birine 9 vermek zorundasınız. Aynı rakamları yazmayın bir daha.
Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer.
Allah belanızı versin. Chatten O7 atmayanın boynunu kırarım vallahi bak.
Oha, bir dakika, bir dakika.
Saygı duyacaksınız. Yengeniz geldi, dur çekil.
Bir dakika. Oğlum hangi video bu? Hangi kanal?
Bakacağız. Yengeniz geldi abi. O7 O7.
Sen kaç veriyorsun?
Eski yengeniz.
Sen kaç?
Eski yengeniz.
<laughs> Baba ne olmuş sana baba?
Eski yengeniz baba, çek şu eli, bu ne bu? Bu değil. Oğlum bu da çok abartılı güzel ya.
Ama çok makyaj var yüzünde.
Tamam makyaj olabilir.
Sen bunu bir de gece yatmadan gör.
Sen bir de benim bunu gözümle bak. Ya geri zekalı TikTok videosu çekmiyor musun? Şu an makyaj bile yapsa bu gerçeği değiştirmez. Şu an güzel yani bu kız, değil mi?
Kanka 10 üzerinden 7 veririm. Daha fazla vermem. Yani bence.
Ben sana sorayım, sikin kaç verecek bakalım, bunu gördün mü? Ben çok merak <laughs> böyle kalır üzerinde büyük.
Milli boya.
İnternet kafede porno falan izliyoruz zannedecek adamlar, bir şey söyleyeyim mi? Gel, ne yapıyorsunuz lan burada ben?
Dropping 10 pounds, preparing for summer, and you don't do
Oho, oho, wow, bilmiyorum.
Kim bu?
it for the man, man never notice.
İnşallah yayıncı değildir canım.
You just do it for yourself, you the fucking coldest.
Ben yorum yapmayacağım. Yorum yapmayacağım. Ama buna da yorum yapmadan harbiden Allah.
Bu ne oğlum?
Oğlum bazen diyorlar ya Allah yok falan. Ya nasıl olmayabilir? Ya bunu bir şey söyleyeceğim. Yani bunu Big Bang diyor. Ya bu kadının maymundan evrilme ihtimali yok. Yani bu sadist desen olamaz yani. Şeytana tapsan bile böyle bir şeyi yani çıkartamazsın. Ya bunu Allah'tan başka kimse yaratamaz kanka ya.
Artı bir. Artı bir.
Oğlum kalemle çizilmiş gibi ya. Hani bak şey örneği vermiyorum. Ben şimdi bu kalemin sanatçısı varsa bunun zanaatkarı da var demiyorum. Bu gerçekten yapılması zor bir iş.
Doğru, artı bir. Artı bir.
Ve bu iş varsa eğer ortada bunu işleyen biri de var mıdır?
Ya siktir git. Sözler köşkü müsün oğlum sen? Aç şu videoyu.
Evet, oradan <laughs> öğrendim.
<laughs> Allah aç şu videoyu ya.
Oradan öğrendim. Çocuğu Müslüman oluyor. Elinde bir tane kalem var. Bu kalemi gördün mü?
Gördün mü abi? Kalemi yapıcısı var mı? Yapıcısı amına koyayım ben falan diyor.
Skin smooth hair, long ass tits. Friends lost in the more yeah,
<laughs> Ya ananı.
Hadi Beni mezettik, sıra sende, anlat bakayım.
Ya baba. Neyi anlatayım? Ya oğlum niye koyuyorsunuz ya? Bak Nurten'i de koymuşlar. Allah Allah. Yiyeyim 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 ananı yiyeyim ananı yiyeyim. Puan mı?
Sen vereceksin. Senin puanını bekliyorum hala.
Paha biçilemez ya. Bir puan veremem yani.